Aşk-ı Üveysi bir. Yazar Muharrem Karabay. Seslendiren Nurşat Bağlan. Bölüm yirmi dört.
Itra. Zikir yapmadan önce çok sıkıntılı günler, aylar yaşamaktaydım. Bir gün internette dolaşırken birden karşıma zikir nasıl yapılır diye uzunca bir yazı geldi. Çok etkilenerek iki defa okudum. Vakit akşam üzereydi. Yanlış olmasın sanırım o akşam zikre başladım. Ertesi günde Kadir Gecesiydi. İçimdeki sıkıntılar buhar olup uçmuştu. Kendimi çok rahatlamış hissediyordum. Mevlana Hazretlerini, Şems-i Tebrizi Hazretleri ve Ladikli Ahmet Ağa Hazretlerini üveysler olarak ziyarete gitmiştik. Benim arabamla dört kişi Konya'ya vardık. Muharrem Hocam, diğer hocalarımız ve üveys kardeşlerimizle buluştuk. Arkadaşlarımın hepsi güzel kokular aldılar. Güzellikler yaşadılar ancak bir tanesi var ki isim vermeden onu anlatmak istiyorum. Arkadaşımın uzun yıllar süren kronik bir rahatsızlığı vardı. Sürekli üç ayda bir mutat tahlillerini yaptırıyordu. Taşıyıcı olduğu söyleniyordu. Arkadaşım hastalığının zaman geçtikçe ilerleyeceğinin endişesini taşımaktaydı. Tabii doktoru da bunu söylüyormuş. Bu riskten dolayı üzülüyordu. Konya dönüşü sonrasında yaşadıklarımızı bazı vesilelerle anlattım ve yazdım. Tabii kendi aramızda da konuşmuştuk. Allah'a şükür hocamızın dediği gibi hediyelerimizi almıştık. Bir gün başka şehirde olan o arkadaşımla Konya dönüşü sonrasında lütufları konuşurken ben de hediyemi aldım dedi. Oysa daha zikre başlamamıştı. Çok merak ettim. Ne olduğunu sorduğumda mutat kontrollerine gittiğimde Konya dönüşünde onu çok korkutan kronik rahatsızlığından bir eser kalmadığını söyledi. Herhangi bir ilaç da kullanmıyordu. Ayrıntılı tahlillerini de tekrar yapmışlardı. Hatta başka hastanelerde tahlil yaptırmış. Sonuç temiz çıkmıştı. Doktor bu durumun ender rastlanan bir durum olduğunu söylemiş. Ben çok etkilendim, kendisi de öyle. Allah'ımıza hamdolsun. Zikirle beraber müthiş bir huzur yaşamaya başladım. Altı aydan beri huzurum hiç bozulmadı hamdolsun. Önce rüyalarımda uçtuğumu gördüm. Rüyaların dışında zikir esnasında ıtra kelimesi söylendi. Hiç bilmiyordum. En güzel şekilde sena etmek olduğunu öğrendim. Sonra rüyamda nefsimi önce fare, daha sonra kuş olarak gördüm. Bunun dışında Konya gezimizin ardından zikir esnasında üç hafta sonra dedim. Niye dediğimi de bilmiyordum. Yaklaşık üç hafta sonra ağır ekonomik problemlerimi kısmen çözdüm. Yine Konya gezisi sonrasında bir öğrencim hiç gitmediğim halde beni köyde gördüğünü söyledi. İşim vardı, gittim dedim. Yine ilk başlarda zikrim esnasında ben yokluktayım dedim. Ruhumun aç olduğunu sonra öğrendim. Aralık ayının başlarında rüyamda gökten beyaz bir şeyler düşüyor kar gibi. Nur yağıyor diyorum kendi kendime. Daha sonra kar diyorum. Sabah kalktığımda yoğun bir sis ve gökyüzü bulutluydu.
Zikir çekerken gökyüzünde sayısız ışık parıltısı görüyorum. Balkona çıkıyorum, yine aynı, inanmıyorum. Işıklar aşağı yukarı sağa sola hızla hareket ediyor. Çalıştığım yerde bir çoban kaybolmuştu. Yaşlı birisiydi. Aradılar, bulunamadı. O gece zikir yaparken hiç aklımda olmadığı halde cenazesi bulundu dediler. Sabah köyde arkadaşlara sordum, cenazesinin bulunduğunu ve akşam defnedildiğini söylediler. Çok güzel bir yoldayız. Bildiren ve yaşatan Rabbime hamdolsun. Gülbeyaz. Ben bu zikre girdiğim zaman içimde birçok soru vardı. Etrafımızı o kadar çok sahte şeyh ve hocalar doldurmuştu ki yirmi yıllık dini araştırma hayatımda katılmadığım zikir topluluğu kalmadı. Sadece ve sadece Üveys topluluğunda manevi lezzeti, mucizeleri, kısacası Rabbimin dünya aracılığıyla bana seslendiği bu zikirde yaşadım ve gördüm. İnsanlara ilk etapta abartı gibi gelebilir ama değil, birebir yaşadım. Denildiği gibi anlatılmakla ifade olunmuyor. Kelimeler yetersiz kalıyor. Yaşayıp görmek lazım. Ramazan bayramından sonra köye gitmiştim. Bel fıtığı hastasıyım. L dört ve L beşte sinir basısı var. Öyle ki artık ayak parmaklarımı dahi hissetmiyordum ve ameliyat derecesine gelmiştim. Zikirdeki kardeşlerimin mucizevi olarak yaşadıkları şifalara hep özeniyordum. Bir gün yakaza halinde iki tane adamın yattığım odaya geldiğini hissediyorum. Ama adamların elleri o kadar büyük ki ayak bileğimden diz kapağıma kadar kavruyorlar ve bacağımı tutup çekiyorlar. Çektikten sonra omurgalarımı tesbih gibi tek tek diziyorlar. Sonra diğer adam geldi. Aynı şekilde bacağımı çekiyor ve omurgalarımı tek tek diziyor. Bütün vücudum ateşler içinde yanıyor. Sonra sabah ezanı okunurken uyandım. Yanaklarım ve bütün vücudum ateşler içindeydi. Yorganı başıma çektim. Manevi ameliyat olduğumu sonradan anladım. O gün bugündür hiçbir bel rahatsızlığı çekmedim. Yaşatan Rabbime hamdolsun. Mavi İnci. Şükürler olsun ki Rabbim bizi üveyslikle şereflendirdi. İçimize Allah'ı anma istek ve iştiyakını yerleştirdi. Öyle olmasa biz taşlar gibi kaskatı kalırdık da Allah diyemezdik. Her birimiz acılar ve belalar üzerimize çöreklenmiş dertlerin ağırlığı içinde bir çare ararken bu güllerle bezeli kapı bize sonuna kadar açıldı. Tansiyonum çok yükseldiğinde ölümle karşı karşıya kalma duygusunu yaşayınca anladım ki ben ölüme hazır değildim. Ama yıllardır dini sorumluluklarımı yerine getiriyordum. Ölümle ilgili düşünceler beni çok sarsıyordu. Kitap okumayı çok severim. Çok şükür gene böyle bir arayış duygusuyla kitapçıda bakınırken Zero Limit isimli kitabı fark ettim. Büyük bir heyecanla okumaya başladım. Kitapta gün boyunca Allah'a seni seviyorum diyorsun. Şükredecek bir şey başına geldiğinde bir süre teşekkür ederim.
Bir hata, günah işlersen özür dilerim diyorsun. Bunu bir ay kadar uyguladım. Kısa bir rahatlıktan sonra içimde bir boşluk oluyordu. Sonra jeton düştü. Bunun alası bizde var dedim. İslam tasavvufunu araştırmaya başladım ve internette güllü sitemizle karşılaştım. Defalarca okudum. İşin garip tarafı bunların hepsinin olabileceğine inanıyor ama yine de biraz gizemli buluyordum. Bu da kalbimdeki bilinmezlikleri, kalbimin gizemli tarafını mıknatıs gibi çekiyordu. Sonra zikre başladım. Sizin de bildiğiniz gibi hemen rüyalar başladı. Bir yılan evin içinde kimseye zararı olmadan uslu uslu dolaşıyordu. Sonraları nefsimin değiştiğini ve hayvani nefsimin köpek olduğu gösterildi. Fakat biri tasmasından tutarak bana getirdi. Bu onun bana zarar veremeyeceğini gösteriyordu. Kendisiyle henüz tanışmamıştım. Bir gece Muharrem hocamı rüyada bir lokantada gördüm. Bana çok hızlı bir şekilde üflüyordu. Öyle bir üflüyor ki nefesini her bir zerremde hissettim. Daha sonra videoları izlediğimde bu kişinin Muharrem Hoca olduğunu görünce şok oldum. Bir gün fark ettim ki günlüğümde neredeyse hep çocuklarımdan bahsetmişim. O zamanlar takıntılı bir ruh halinde olduğumu anladım. Bir insan gün içerisinde en çok neyi düşünüp konuşuyorsa aslında ilahı odur. Yani Rabbim beni gizli şirkle bu dünyadan ayırabildi. Çok şükür sonradan yazdıklarıma bakınca hep Rabbimle ilgili olduğunu görmek beni sevindiriyor. Artık benim için manevi hayat öyle bir başlamıştı ki gecelerim arş-ı alada ezeli sevgiliyle, gündüzlerim namaz, zikir, Kur'an, tasavvufi kitapları okumakla geçiyordu. Rabbim katında uyutulmak, yedirilmek, içirilmek nedir? Önceleri bunları duyduğumda mecazi söylenmiş sanırdım. Oysaki öyle değilmiş. Üveys kardeşlerim iyi bilir evliyaların bu yoldakileri nasıl ziyaret ettiğini. Bunlar çok şükür bana da yaşattırıldı. Sevgili Resulullah'ım sallallahu aleyhi ve sellem lütfetti, bu acizin elinden tuttu. Bakın Abdülkadir Geylani Hazretleri bu konuda ne diyor? Onun kalbi kendisiyle Rabbi arasında aracı olur. Kişi Resulullah'ını rüyasında görünceye kadar ve Resulullah'ı kendisine bazı şeyleri yasaklayıncaya kadar, Resulullah'ı ile el ele kalbi yücelip sırrı hükümdarın kapısında duruncaya kadar sufi olamaz. Ayrıca geceleri iki üç saat kadar uyutuldum. Hep zikir ve bir ilim öğrenme aşkı verildi. Bir şey yaşatıldığında bu nedir diye hemen kitaplarda araştırıyordum. Bunlar daha başlangıçta verilmişti. Çok şükür Rabbime verdiği tüm nimetler için. Üzerimdeki yükler, fazlalıklar alındı. Cezbe-i ilahi ile çok lütuflar verildi. İşte böyle çok tatlı bir bahar gününde ilahi aşkla tanıştım. Ya Rabbi, bu nasıl şey, nasıl bir güzellik? Ruh zikirle güçlendikçe artık dünyevi güzellikler değil, manevi güzellikler zevk vermeye başlıyor.
Rabbimle baş başa kalayım diyorsunuz. Huşu, istiğrak, vecd ve vecde yakın lütuflar veriliyor. Önceden bayıldığım, hoşuma giden uğraşlarım sönükleşmişti. Eski cazibeleri kalmamıştı. Mutluluk ve huzur da bendeydi işte. Dışarıdan müdahalelerle hemen dağılmıyordum ya da etkilenmem kısa sürüyordu. Şunu öğrendim. Huzur ve mutluluk kişinin içindeyse nereye gitse kendisiyle beraber onu da götürüyor. Zindanda bile olsa mutlu ve huzurlu yani. Öğrendik ama çok sonraları öğrendik. Seni, sizleri çok seven bir Rabbimiz varmış ve her an bizimleymiş. Yıllarca bize haydi kulum ben seni seviyorum, senin de beni sevdiğini söylemeni bekliyorum diyormuş. Sadece Rabbimiz mi bizleri seven? Her tarafımız sevgi. Şimdi sevgililere sevgimizi gösterme zamanı geldi. Hele hele sevgililer sevgilisi, Rabbimin Habibim diye sevdiği Resulullah Efendimiz'e. Şirin. Ben bu zikre başladığım zamanlar hep içimde bir şüphe vardı. Acaba üveyslik sitede yaşanılan güzellikler gerçek mi diye çok sorguladım. Kendim güzellikler yaşamama rağmen beyin yanılgısı diyordum. Şüphelerime rağmen zikirleri yapıyor, bir yandan da Allah'ım ne olur bana rüyamda şüphelerim gerçek mi değil mi göster. Rabbim bana bir yol göster diyordum. Yaşatan Rabbime şükürler olsun. Rüyamda nur yüzlü yaşlı bir adam var. Yanımda gökyüzünden bir ses geliyor. Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun Üveys kardeşlerim diyor. Adama dönüyorum, sesi duydun mu diyorum. O da bana Resulullah Efendimiz sana selam verdi diyor. Ben de Allah'ım bu Üveyslerin selamı diyorum. Demek ki gerçekmiş. Ben de Üveys'im diyorum. Allah'ın lütfu bitmiyor. Tez elden cevap geliyor. Yaşatan Rabbimize şükürler olsun. Serdal. Rabbim birçok güzellik lütfetti. Tesbihim zaman zaman kokmaya başladı. İş yerimde kendi kendime şuraya bakmam lazım diye ilham olup baktığımda bir sorun olduğu direkt olarak gösteriliyor. Öğretmenim Veysel Karani Hazretleri olarak verildi. Bir gün pazara gittim, sırtıma vurdular ve çabuk çık diye acele ettirdiler. Sakallı bir amca geldi, zikrimi anlattım. Bana Allah ilmini arttırsın ve bu yolda daim eylesin diye dua etti. Gözleri sanki kahkaha atan bir haldeydi. Sorduğumda Hızır Aleyhisselam olduğunu hissettim. Nasıl mutlu olduğumu anlatamam. Artık dünya ile ilgili sohbetler bana sıkıcı ve huzursuz geliyor. Nereye kaçsam da Rabbimi ansam diye bakar oldum. Akşam zikrimi yaparken baktım kalbim benden önce La ilahe illallah diyor. Dilim onu takip ediyor. Dışarıda yağmur onu takip ediyor. Zikrim hızlandıkça yağmur da hızlandı. Yavaşlayınca kalbimle beraber yavaşladı.
Ne zaman zikrimi bitirdim, yağmur da bitti. Bunları konuşmak için hocamı aradım. Tam altmış sekiz dakika konuştuk. Ama Rabbimin lütfuna bakın ki iki yüz altmış iki dakika olan kontürüm iki yüz elli beş dakikaya düşmüştü. Yani yedi dakikalık konuşmuşuz gibi. İşte hayret makamı ve Rabbimin yaşattıkları bunlar. Bir gün videolara ulaştım. Muharrem Hoca'yı tanımıyordum ve daha önce kendisini hiç görmemiştim. Videolarda kendisini gördüm ki ben onu daha evvel zikrim esnasında zaten görmüştüm. Fakat kim olduğunu bilmiyordum. Hayrete düştüm. Allah'a verilenler için ne kadar şükretsem az.